Galatasaray'ın bütün yıldızları kapmasından hoşlanmıyor ama yine de Fenerbahçe'nin zirvede olmasını istiyorsanız Mourinho'nun iki bin yirmi beş yirmi altı transfer planlarına bayılacaksınız. İşte geliyor. Galatasaray'ın ardından ikinci bitiren Fenerbahçe, Süper Lig şampiyonluğu için her şeyini ortaya koyuyor. Mourinho'nun bir numaralı hedefi mi? Son Heung-min. Evet, o Son. Kulüp ona devasa bir sözleşme teklif etmeye hazır ve Mourinho'nun Son ile olan geçmişi dengeleri değiştirebilir. Savunmada Milan Skriniar mutlaka kalmalı ama Galatasaray da peşinde. Yani tam bir çekişme var. Savunmaya ekstra güç katmak için zaten imzalanan Tuta'yı da unutmayın. Galatasaray, Leroy Sané gibi yıldızlara büyük paralar harcıyor. Bu yüzden Fener'in yüksek etkili transferlere ihtiyacı var. Yarış başladı. Fenerbahçe rakiplerini zekasıyla alt edip şampiyon bir kadro kurabilecek mi? Hayalinizdeki transferleri yorumlarda duyalım.